Kutlu Günler 1. Yolumuz rıza yolu, dikenle taşla dolu. Istırap olur durmak, koşarken göçenler var. Kardeşlik destan olmuş, gönüller hayat bulmuş. Mazide kutlu günler yaşanmış bilenler var. Dünyayla dolup taşma, haddini sakın aşma. Zindanda rıza ehli, insanı kamiller var. Vurulmaz ruha zincir, bedenler belki incir. İpini tutup sabrın alemi gezenler var. Geleni haktan belle, muradı nedir bekle. Kadere isyan etme, sabırla erenler var. Nefese ciğer gerek, adamsan vardır yürek. Karanlık hakim iken güneşe göçenler var. Korkmayın zalim kuldan, perçemi tutar sultan. Mazlumu gece gündüz koruyan melekler var. Yuvadan yurttan ayrı, vuslatı muradı bekle gayrı. Vatana hasret kalan gözyaşı dökenler var. Öğrenmek kula emir, potada erir demir. Zindanlar mektep oldu, ilimle dolanlar var. Ciğerler pare pare, derdine var mı çare? Dermansız deme yara, tabiple saranlar var. Avluda volta atar, tesbihi yoldaş yapar. Yareni zikir olmuş, gökleri delenler var. Adalet olmuş talan, hürriyet hakkı yalan. Hicrete mecbur olmuş, merici geçenler var. Kesilse bütün yollar, hizmete muhtaç kullar. Çayları demle hemen, keçeli diyenler var. Yusuflar bedel öder, öteye kalmaz keder. Ezdirmez yüce Mevla, cennete gidenler var. Gurbetin gurbet bana, hasretin yetti cana. Elini öper fakir, zindandan selamlar var. Sayılı günler biter, zamana güç mü yeter? Takvimde yaprak yaprak günleri sayanlar var.